Ben şu elektronik. Şu yine bu kim ya? Gelen gelene ya. Çık. Sen de kimsin?
Ben temizlikçi için gelmiştim.
Tamam. Sen ilk önce sen ilk önce git çayları yap. Şu Hamdi'ye.
Suyun şekerli olsun. Pek hoş.
Gideceğim.
Çok iyi öldürürüm. Zehirli suyu Yuşa'ya götüreyim.
Sağ ol.
Çekilip
Çekilebilirsin.
akşam olduğuna göre Yuşa'yı öldürebilirim. Oha şu Emine'ye bak sen. Oha sen şu Emine'ye bak. Artık hapishanelerde çürürsün.
Oh, Emine hapishaneye düşüyor. Ben şimdi ne yapacağım? Hay senin Emine.
Sonunda hapisten çıktım. Acaba şu an neler yapmış bir arayayım. Açmıyor. Uşakların evine gideyim de acaba ne yapmışlar? Oha! Oh! Hadi.
Hey!
Çabuk. Sonuna geldim artık. Atlayacağım.
Hayır. Atladı Emine öldü artık. Bir ay oldu. İşimiz kolaylaştı.